Selam olsun. Hal hatırımı sormak için gelenlere selam olsun. Kendi gitse gönlü bizde kalanlara selam olsun. Kovulmuş şeytanı taşla, her işine hakla başla. Canan için gözü yaşla dolanlara selam olsun. Bırak sitem illetini, aç o gönül servetini. Dostun kadri kıymetini bilenlere selam olsun. Şol Mevla'nın makbul kulu, gözleri hep yaşla dolu, mevtten önce doğru yolu bulanlara selam olsun. Bakma keçi koyununa, vebal takma boynuna, yalan dünya oyununa, gülenlere selam olsun. Tavru ahvalinde kamil, Hakk'ın hizmetinde hamil, latifim kullukta amil olanlara selam olsun. Olanlara selam olsun.